İnanılmaz dalga ve rüzgar var arkadaşlar. Dalga bu. Hakikaten. Dalga botu dalga kıranların arasından açık denize doğru açılıyor. İnanın var ya bot <laughs> ben gidiyorum. Bot devrilecek galiba. Bu, bu tabii burası dalga kıranların arasında olduğu için dalga o kadar hissedilmiyor. Kocaman bir uzun yürüyüş yolu burası. Denizin içinden e, verilmiş. Karşı taraf sahil. Ön tarafımızda deniz var. Yani burada bile bakın dalga kıranların arasından burada bile inanılmaz dalga oluşuyor. Burası karşı taraf İngiltere arkadaşlar. Burası Kuzey Denizi. Yani inanılmaz dalgalar. Normalde kumsalımız karşı tarafta. Biz denizin içinden yürüdüm. Harika bir ortam. <laughs>